Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Burak. Yeni bir günden, yeni bir sabahtan hepinize merhaba. Bugün yeni bir Battlefield 6 videosuyla daha karşınızdayım. Hemen hiç hız kesmeden başlayalım. Yeni oyuna girelim. Evet, bayağıdır, birkaç gündür Battlefield 6 videosu atamıyordum. İşlerimden dolayı. Gelmedi. Kusura bakmayın. <laughs> Ama ne zamandı? Pazar gecesi Rainbow Six videosuyla beraber Shorts'a şey attım. Battlefield 6'da Kord silahının loadout'unu attım. Kendi yaptığım loadout'unu. Ona bakabilirsiniz. Kim geldi? Seyit, sen mi geldin?
Evet.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sana ben BF6 gir desem giremezsin değil mi?
Zor kanka ya.
Zaten yine devam eden oyuna sokmuş beni.
Açıyorum Rainbow aç.
Ben şu an Battlefield 6'dayım.
İyi gelmeyeceğim mi?
Gelirim.
Hiç gelesin yok gibi.
Şu an kayıttayım. Ya biliyor musun sen ne zaman Cuma gününden beri herhalde. Cuma gününden beri BF6 videosu çekip atamıyordum.
He.
Dedim bari gireyim. Ya. Dedim bari gireyim. Of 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 of. Aa, burası onların yeriymiş. Ya. Silah değişeyim mi? Bakayım ne alayım. UMP ile oynayalım. Yok, UMP ile de oynamayalım ya.
Onur uyuyor mu?
Onu çalışmıyorum oğlum.
Bugün ne günlerden? Salı. Yok, bugün çalışmıyor. Herhalde ya yarın işbaşı yapacak ya da yarın izinde olacak.
Bir araya git.
Bizi var ya bomba manyağı yaptılar. Tamam, çok iyi. Ne? Lan oğlum bir... Yaptım. Bir daha. Bir şey diyeceğim, böyle birkaç günden beri girmiyorum ya. Elim bir tık şey soğumuş gibi, biliyor musun?
Evet.
Lan oğlum yine mi? Ay, oğlum kendi adamımıza sıktım ya.
Ben giriyorum dereceli bir.
Ne giriyorsun, Rainbow mu?
Aynen.
Onur gelmiyor mu?
Onu aradım açmadı.
O uyuyordur demek. Hadi be. Sen ne zaman gidiyordun şeye? İş yerine dediğin yere.
Bugün <clears throat> Osmaniye'ye gideceğim tamam mı? Ben Kadirli'deyim. Osmaniye'nin ilçesinde.
Bugün mü?
Aynen bugün Osmaniye merkeze gideceğim. Abimle kalacağım. Sabah saat çarşamba günü sabah saat 7'de çıkarım.
Ha, yani sen çarşamba günü orada olacaksın.
Aynen.
Ya hayır.
O zaman sen bu akşam yoksun galiba. Var mısın ki?
Olmam ya, abim gibi gideceğim ya. Biraz onlarla olur.
Doğar doğmaz da yani olacak iş değil ya. Kuruyorum. Hadi be, kuramadım ya. İnat ettim gidip o A'yı ben kurdum. Onun haricinde alabileceğim çok kill vardı. Lan. Senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Çıkar bir daha. Güle güle. Tamam. Ben kuramadım dostum. Burayı da aldık, kazanıyor muyuz? Kazanmıyoruz. Son bir bölme daha kalıyor. Sana da güle güle. B kaldı.
Be advised, our numbers have taken a hit.
Oğlum şey demiştim değil mi?
We've armed explosives on Bravo.
Battlefield 6'nın ve kodun yapımcısı dün trafik kazasında hayatını kaybetti.
Our charges on Objective Bravo have been disarmed.
Dedim de burada mısın? Seyit. Maça girdi ya çıkmış demek ki. Evet fazla gitsen oğlum. <laughs> Kötü oldu. <laughs> Oynayamadık bile. Yani yanlış yerden gittik ama. Oradan gitmeyecektim. Neyse yapacak bir şey yok. Olur böyle şeyler.
Explosives armed on Objective Bravo.
Olur böyle şeyler. Neredesin? Adam yere yatmış orada. Bozmayalım ya. O adamı öldürmek istiyorum. O adamı öldürmek istiyorum.
We have taken a sector. Hostiles are retreating.
Sen değildin ama seni çok Aha.
Take out any remaining hostiles. You're leaving the AO. Return to combat.
Sana da güle güle. Oha oha.
Our forces are attacking final sector. Target the objectives and win the battle. We've set charges on Alpha.
Objective marked.
Oğlum bildiğin dağa çıkıyordum anasını satayım.
We need you supporting the attack.
<laughs> Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ama.
Explosives on Objective Alpha have been disarmed.
Ölme. Morris ölme. Aman ne yapayım.
Bekle.
All right, we've armed explosives on Alpha.
Adam var orada.
Geldim.
We've armed explosives on Bravo.
Öldüm. Neredeydin? Sen o kadar konuştum seninle. Ses vermedim. Ben dedim herhalde maça girdin ya, çıktın sandım.
Geliyorum bir dakika.
Blow successful. Alpha destroyed.
Adam arkadan geliyor. Hay Allah'ım ya Rabbim. Ya oradasın, niye öldürmüyorsun onu ya? Birader kendine gel. <laughs> Ağlayacağım ya. Adam 47'ye 6 mı oynuyormuş? Helal olsun. Helal olsun dayı oğlu. B'ye gidelim. Ben maçı kazandık diye bakıyorum. Atamadım ki bombayı.
Evet, tekrar buradayım.
Call of Duty'nin yaratıcısı, BF6'nın yapımcısı da dün vefat etmiş.
Gördüm, gördüm.
Gördün mü? Trafik kazası geçirmiş.
Aynen kazayı da gördüm ya.
Ben kazayı görmedim. Nasıl? Allah.
Oğlum, arabayla hız yapıyor. Anla, millet de işte orada video çekerken adam dümdüz giriyor ya duvara. Şey yanında yolun kenarında şeyler var ya, koruyucu beton mu ne, ona giriyor ama.
Koruyucu bariyerleri mi gidiyor?
Ama bariyer değil de şey, bariyerin arkasında yol devam ediyor ama oraya şey taş koymuşlar böyle uzun bir sıra halinde.
Ne?
Onlara giriyordu.
Hızdan dolayı ama değil mi?
Bari- Aynen.
Neyse, toprağı bol olsun. Kendi canımdan birisi gitmiş gibi üzüldüm.
Allah son oyunlarda bozduydu zaten.
BF6'da onun imzası var ama.
BF6'nın onun imzası emin misin?
BF6'nın. Evet. BF tabii BF6 yapımcısı BF6'yı o yaptı. Yapımcısı o.
Hmm, üzdü.
Kim bak Apex'in, Titanfall ve Titanfall 2'nin, Star Wars Jedi serisinin yapımcısı işte. Bu dediğim oyunların yapımcısı. O.
Baba. Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim?
<laughs>
<laughs>
İsmi de Zampella'ymış.
Hadi gel ya. Oynayak şu oyunu.
<clears throat> Şu an Team Deathmatch'e girdim. Onur uyuyor. Dün kim bilir kaçta yattı o. Ama dün bizle beraber yatacağım demişti değil mi? Gece.
Aynen.
Hostile targets confirmed. Leave nothing alive.
Amının villasını.
1 2 2 2. Hadi be, 3 olmadı. 3 sağlam vurdu. Oba. 3 2 4 olmadı. Bir gıdım canım kalmış. 1. Üfleseler öleceğim.
Bak villa geldi. Mira açık. Ace banlamışız. Alan yok amına koyayım.
Tamam.
Ha, aldım al sonunda.
Ya hayır. Ölmedi mi? Şimdi öldü. 4 kill. 2 tane de asist, 2 tane de asistim var benim. Asist. Ya 5 olmadı. Tüh.
Yine bomba yok. Bak geliyor. Kaç abi? Çok az canı kaldı onun, biliyor musun ya? Tüh. Ne oluyor lan? Ya. Güle güle abi ikinize de. Bak sağdan sesini duydum. Dönüp bakmadım. Ya abi pompalıyla oynuyor. Of. Seyro. Ya benim klavyeyi değiştirmem lazım, biliyor musun?
Değişir kanka, ne olacak?
Sen ne kullanıyorsun?
Ben orijinal klavyeyi kullanıyorum. Amını yolunu.
Güle güle. Hadi çık. Boşa attım ya. Tüh.
All call signs, mission is still on track.
<laughs> İkimiz de birbirimizi öldürdük. Ben onu füzeyle öldürdüm. O beni keskin nişancıyla öldürdü. Dedim biraz füzeyle kill alayım da.
Ölme.
You're a lifesaver. Let's move! Take this ammo.
Ya
I'm fucking hit!
ölmesi lazımdı, ölmedi. Seni kurtarmaya gelmeyeceğim. Burak kendine gel. Burak kendine gel. Abi adam öldüremiyorum şu an. Hadi çık.
We're on track to win the fight. Let's close this out.
Aa, nasıl ölmezsin ya?
Only 5 hostiles left.
Aldık aldık. 96-59. Açık ara aldık. Kaç canı kalmış çok merak ediyorum. 42. Güzel. 2 maç 2 galibiyet. İyi güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Seyitçim,
Efendim.
videomuzun sonuna geldik. Sen de nasıl olsa yarı da olsa videodasın. Bir şey diyor musun?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu kadar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi de esirgemeyin. Allah'a emanet.